İşte bu hikmetten dolayıdır ki tevhidi bilen Müslümanlar dualarında asla peygamberleri, salihleri, yatırları, evliyaları araya koymamışlardır. Bunu yapan ancak sapık sufilerdir. Onlar Allah'ı çok uzak gördükleri için, erişilmez bir varlık olarak değerlendirdikleri için, haşa Allah'ı valilere ya da amirlere benzettikleri için Allah'a erişebilme adına araya birilerini sokma gereksinimi hissediyorlar. Müslümanlar ise Rablerini kendilerine çok yakın, hatta şah damarlarından daha yakın bildikleri için Allah'la direkt irtibat kuruyorlar. Adam diyor ki sen trafodan direkt elektrik çeksen ne olur? Patlarsın. E dolayısıyla diyor direkt Allah'la irtibat kurarsan ne olursun? Ya Allah'ı trafoya benzetecek kadar ahmaksın işte sen. Senin kafan ancak bu kadar çalışır. Müslümanlara müşebbihe der bu alçaklar. Yani Allah'ın sıfatlarını ispat ettiğimiz için Allah'ı kullara benzetiyor diye iftira atarlar. Allah'ı benzeten sensin. Allah'ı valiyle kıyaslayan, amirlerle kıyaslayan, trafoyla kıyaslayan sensin. Sensin müşebbihe. Müslümanların neresi müşebbihe? Müslümanlar Rablerini hiçbir şeye benzetmezler. Leyse kemislihi şey. Hiçbir şey alemden Rabbi olan Allah gibi değildir. İşte biz bu incelikten dolayı duamızda araya Resulullah'ı bile katmayacağız. Resulullah Efendimiz başımızın tacıdır ama bizim Rabbimizin dengi değildir. O bir kuldur. Biz direkt Rabbimizden isteyeceğiz.